I walk around like that nigga. Finger on the trigger, hit for the thumbs, so smoke I just the chopper, hit it never. I came with the 38, I'm leaving with a body. It be trying me doing sloppy, shooting up the big body. I walk around like that.
And now, lining up for Fenerbahce, number 14, Dominik Livakovic.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Number 33, Diego Carlos.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Düdüğün sesini duyduk. Fenerbahçe Kayserispor'a karşı. İrfan Can Kahveci, Szymanski, Amrabat. Vites yükseltiyor. Uzodinma alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Bu sefer pas yerini bulamadı. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ve kafa. Güzel deneme ama yeterli olmadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Dzeko. Akka. Nazon.
Uzodinma araya girdi. Güzel hamle. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru...
Tehlike yaratabilir. Şut çekiyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak.
The goal scorer for Fenerbahce after 12 minutes is number 9, Edin Dzeko.
Az önce de tam olarak bunu yaptı.
Edin Dzeko. Edin Dzeko.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Karşı atak geliyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Kayserispor bu maç epeyce uzun top denedi. Sahaya bu taktikle çıktıklarını söyleyebiliriz.
Sence iyi bir strateji mi?
Pas isabeti de çok çok önemli tabii. Rakip savunmacıları kendi kalelerine döndüren bir hücum stili. Bu da defans hattı için sorunlar çıkarabiliyor.
Osayi Samuel. İrfan Can Kahveci. Aşırtma geldi. Çok yaklaştı ama başarısız. Uzun oynadı. Güzel okudu. Szymański. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Szymański çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Taç atışı kullanılacak. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Köşe vuruşunu kapmayı başardılar. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Geri yolladı. Kaleyi deniyor. Kayserispor için güzel bir karşı atak şansı.
Ve müdahale geldi. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Miguel Cardoso topu geri almayı başarıyor. Baran Gezek. Osayi Samuel hızlanıyor. Osayi Samuel. Szymanski.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Hakem köşe vuruşu diyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Pas geliyor. Güzel vurdu. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Ayağını uzatıyor. Dzeko. Şahane bir müdahale. Uzaklaştırmayı başardı. Geçit vermiyorlar.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Akka. Olmadı. Topu kaptırıyor. Dzeko. İlerliyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Can sıkıcı bir durum. Miguel Cardoso. Karol.
2 added minutes has been indicated.
Ve müdahale geldi. Baran Gezek. Kolovetsios. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki tarafta yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi.
That's the first 45, and we're well on top. Let's look forward to more to come in the second half.
İlk yarı sonunda skor 1-0.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
And please welcome our lads to the field.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Fenerbahçe devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı. Karşılaşma devam ediyor.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Szymański topu uzaklaştırdı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Szymański iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Baran Gezek. Nazon güzel mücadele etti. Aşırtıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Oosterwolde. Fenerbahçe tek farklı önde. Nazon kurtulmayı başardı. Akka. Enfes oynadı. Bitirebilir mi? Gol! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Goal! After 57 minutes is number 7.
Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Rakip savunmacıları gerçekten zorlayacak bir değişiklik gibi duruyor.
Substitution for Fenerbahçe, number 17, number 34,
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Gelgitli bir mücadele izliyoruz.
Amrabat. Coming on the field, number 10, Tadic.
Bence beklentilerin ötesinde bir maç.
Number 13, Fred.
Nazon, İsmail Yüksek, Fred. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Dürüst olmak gerekirse bu dakikaya kadar maçı bir orkestra şefi gibi yönetti. Onu durdurmak için geç kalmak hiç durduramamaktan iyidir.
The attendance for this match was 71,898.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Çok güzel okudu. Akka. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Nazo fırsat peşinde.
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
Uzodinma. Akka. Ağır baskı meyvelerini verdi. Akka kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Büyük tehlike. Kaleye! Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
The goal scorer for Fenerbahçe after 74 minutes is number 9, Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Substitution for Fenerbahçe, number 53, number 5.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Coming on the field, number 8, number 6.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Substitution in progress.
Fenerbahçe bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Oosterwolde üstten yolluyor.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Geçmeyi başarıyor.
Gökhan Saz da topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Dzeko. Dzeko! Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Dzeko rakibe nefes alma fırsatı verdi. Maçı bitirme şansı vardı.
Substitution for Fenerbahçe, number 9, Edin Dzeko. Coming on the field is number 19, En-Nesyri.
Gökhan Sazdağ. Yakınında rakip yok. Ve müdahale geliyor. Fred. Yakalayabilir. En-Nesyri. Geçmeyi başardı. Ve şut geldi. Ve topu ağlara yolluyor. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Fenerbahce after 85 minutes is number 19, En-Nesyri.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
En-Nesyri.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
En-Nesyri.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. En-Nesyri. Güzel hamle. Hızla ilerliyor. Atlama. Kolovetsios. Gökhan Sazdağ.
4 added minutes has been indicated.
En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak. Ramazan Civelek ön sezilerini devreye sokuyor. Gökhan Sazdağı. Top boşta kaldı. En-Nesyri. Ramazan Civelek. Bahoken. Güzel okudu. Ve maç bitti. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Fenerbahçe bize gelen fırsatları değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Golden sonra gelen özgüvenleri cesurca oynamalarına olanak tanıdı.
Bizden bu kadar. Müjdat, senin de ağzına sağlık. İyi günler geçirmeniz dileğiyle.
So there it is, everyone.
Hoşça kalın.
Now big up for our players.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.